Zaten kamuya mal olmuş kurallar değil. Biliniyor da biz burada bunu geçmiş değiliz.
Son toplantıda aldık 40 taneyi.
Son bu daha yeni kullandı bu karar.
Ne ama hayır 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 efendim, son hayır, olur mu?
Ben Ayhan
Bir sene
Bir yıl önce
Bey'e
hayır lütfen,
geçti.
katılıyorum.
son toplantı ne zaman?
Ayhan Bey'e katılıyorum.
Ne zaman son toplantı?
Yalnız burada bir kanaat olayı olmalı.
Bir ay önce.
Adam hak etti kardeşim ya. Fil vurmak kolay mı lan?
4, 5, 6.
Oylama sırasında etkilemedim.
Ne oldu?
İki oy var sizin.
Sizin de iki oyunuz var.
İki oyunuz var sizin.
İyi akşamlar sevgili yaban dostları. Anadolu Avcılık Ödülleri'nin 2012 yılından ilgili kararlarını Anadolu Avcılık Ödülleri Büyük Jürisi bu akşam yaptığı, hepinizin de bir şekilde şahit olduğu yoğun bir toplantıdan sonra karar aldı. Sonuçları açıklamak için ben müsaadelerinizi rica ediyorum. Bu yıl 3 tane koruma, üretme ve katkı kategorisinde, 3 tane avcılık kategorisinde, 2 tane de jüri özel ödülü olarak ödüllerimiz var her yıl olduğu gibi. Önce katkı ve koruma kategorilerindeki yılın ödüllerini alan kişi, kurum ve kuruluşları müsaade ederseniz size söylemek istiyorum, açıklamak istiyorum. Yılın av ve yaban hayatına katkı çalışması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Avcılık Federasyonu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Avcılık Federasyonu son yıllarda yapmış olduğu çağdaş değişikliklerle ülkede sürdürülebilir avcılık için yapmış olduğu katkılarla çok öne çıkmış bir federasyon. Jürinin tüm oylarını alarak bu yılın av ve yaban hayatına katkı ödülünü aldı. Kendilerini tebrik ediyorum. İkinci katkı konusundaki ödülümüz ve plaketimiz yılın av ve yaban hayatıyla ilgili koruma ve üretme çalışması üzerine. Bu konuda bakanlığımıza gitti bu ödül. Bakanlığımızın çok değerli Genel Müdür Muavini Sayın Mustafa Akıncıoğlu bu ödülü hak kazandı. Sayın Mustafa Akıncıoğlu Genel Müdür Muavini olduğu günden beri av ve yaban hayatının hakikaten gelişmesi için, doğa koruma için ve sürdürülebilir avcılık için gece gündüz faaliyet içerisinde ve çok müspet ve çok pozitif katkılarda bulundu. Gene jürinin tüm oylarını alarak bu ödülü hak kazandı. Kendilerini tebrik ediyorum.
Yılın av rehberi biliyorsunuz, bu seneki yılın av rehberi Türkiye içerisinde av turizminde yabancı avcılara ve Türk avcılara hizmet veren lokal rehberlerden bir tanesine verilmek üzere karar verilmişti. Yılın av rehberi Antalya'ya gitti. Sevgili İrfan Dönmez Antalya'dan yıllarını, 20 yıldan uzun bir süresini av rehberliğine ve av turizmine veren bir arkadaşımız. Layikinden hakikaten bu ödülü hak kazanmış bir arkadaşımızdır. Kendilerini tebrik ediyorum. Çok önemli bir ödülümüz var. 65 yaşını geçmiş duayen avcılarımıza verilen bir ödül. Genç avcılara örnek olan, genç avcıların onun izinde gitmesi için izler bırakmış avcılara verilen bir ödül. Büyük Usta Ödülü. Büyük Usta Ödülü bugün 91 yaşını idrak eden İzmirli bir avcımıza gidiyor. En son Anadolu Parsı'ndan tanış olan, en son Anadolu Parsı'ndan ilgili çalışmalar içerisinde bulunan bir dostumuz Sayın Doktor Kenzi Songül. Kendilerine hürmetlerimi iletiyorum buradan. Bütün jüri üyelerinin oylarından bu ödülü hak kazanmıştır. Tebrikler. Dünya Avları Ödülümüz, Dünya Avları Ödülümüz dünyanın çeşitli ülkelerinde av yapmış. Afrika 5 büyükten en az bir tanesini avlamış. Gene dünya avlarına gönül vermiş avcılarımızdan bir tanesine veriliyor. Bu ödül bu sene Adana'ya gitti. Sayın Muhteşem Ekenler bu ödülü hak kazandı. Kendilerini tebrik ederim. Dağ Avları Ödülü, ödüller içerisinde belki en zor ulaşılan ödüllerden bir tanesi. En zor rekabet koşulları içerisinde yapılan avlardan kazanılan bir ödül. Bu sene İstanbul'da sevgili kardeşimiz, dostumuz Ali Konyar Bey'e gitti. Kendilerini tebrik ederim. Orman Avları Ödülü Türkiye'de, özellikle Türkiye avlarında, Türkiye avlarına gönül vermiş avcılara verilen bir ödül. Diğerlerinin hepsi dünya avlarının içerisinde dünyada av yapmış arkadaşlarımıza verilen ödüller olmasına rağmen orman avlarında biz Türkiye'yi öne çıkartmış vaziyetteyiz. Türkiye'nin domuz avlarına, Türkiye'nin geyik avlarına, Türkiye'nin karaca avlarında, Türkiye'nin orman avlarında hayatını orman avlarına vakfetmiş dostlarımıza veriyoruz. Çok genç bir arkadaşımız ama hakikaten kendini buna vakfetmiş bir arkadaşımız. Sevgili, gene İstanbul'dan sevgili Asım Karahasan.
Son bir ödülümüz var. Yaban TV Uçar Avları Ödülü. Maalesef büyük jüri Yaban TV Uçar Avları ödülüyle ilgili bir karara varamadı. Yaban TV'ye gelen başvurular o kadar çok ki bu ödüle bir türlü karar veremedik. Bunu en kısa zaman içerisinde Yaban TV ekranlarından tekrar size yayınlayacağız. Şimdi bu seneki ödül törenimiz 23 Haziran'da Ankara'da yapılacak. Ankara'da Bilkent Oteli'nin havuz başında. Bütün Türkiye'de ava ve sürdürülebilir avcılığa gönül vermiş avcı dostlarımızı bu geceye davet ediyoruz eşleriyle birlikte. Hepinize selam ve sevgiler. Büyük jüriye çok teşekkür ediyorum. Ben Anadolu Avcılık Ödülleri Başkanı Halil Gülçür olarak. İyi akşamlar.